Yes, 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 yes. Dip, stibidi, dip, stibidi, double, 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 double.
TikTok platformunda çektiği dans videolarıyla büyük bir üne kavuşan Yasin Cengiz sosyal medyada gündeme geldi. Göbeğiyle yaptığı danslarla hafızalarda yer edinen fenomen 1 Ocak 1994 tarihinde Kayseri'de doğdu. Tarlada çalışırken çektiği göbek dansı videolarıyla ünlenen Yasin Cengiz TikTok fenomeni oldu.
Dom, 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 dom. Yes, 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 yes. Dip, stibidi, dip, stibidi, double.
Bizer King'in Dom Dom Yes Yes isimli parçasında göbek şovu yapan adam olarak tanınan Yasin Cengiz, ününü yerel sınırların ötesine taşıdı. Başta Azerbaycan ve Dubai olmak üzere dünyanın dört bir yanından videolar çeken Yasin Cengiz büyük bir hayran kitlesi edindi. TikTok'ta 14 milyon, Instagram'da ise 1.4 milyon takipçisi bulunan Yasin Cengiz, Juventus ve Milan gibi büyük kulüplerin resmi sayfalarında bile yer aldı. Çektiği videolar ile tanınan Cengiz, Pascal Nouma, Beşiktaş'ın yıldızı Gedson Fernandes ve CZN Burak gibi diğer ünlülerle beraber de TikTok videoları çekti. Cengiz çektiği videolar ile TikTok'ta 67.7 milyon beğeni aldı.
Mommy shark do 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 do, mommy shark.
Yasin Cengiz Türkiye'de doğmuş olmasına rağmen özellikle Dom Dom Yes Yes parçasındaki enerjik göbek oynatma videosuyla uluslararası arenada tanındı. Bu paylaşım sayesinde sadece Türkiye ile sınırlı kalmayıp Azerbaycan, Dubai ve Mısır gibi farklı ülkelerde de adından söz ettirdi.
Yes, yes, dip, stibidi, dip, stibidi, double, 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 double. Yes, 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 yes.
Fenomen Mısır'da görkemli bir şekilde karşılandı ve görenleri şaşırttı. TikTok platformunda çektiği dans videoları ile büyük bir üne kavuşan fenomen Yasin Cengiz sosyal medyada gündeme geldi. Geçtiğimiz günlerde Cengiz'in öldüğü iddiası sosyal medyada günün en çok konuşulan haberler arasında yer aldı. Takipçileri uzun süredir paylaşım yapmayan Yasin Cengiz'in öldüğünü düşünmeye başladı. Ancak gerçeğin böyle olmadığı ortaya çıktı. Ünlü ismin hayatta olduğu ve içerik üretmeye devam ettiği bildirildi.